Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dikdörtgen tabanı oluşturmayı göstereceğim. Ee, herhangi bir ilmek kaydırma vesaire yapmadan yapacağım bu işlemi. Çünkü ilmek kaydırma yöntemleriyle yapılanlarda biraz kafanız karışıyor. Ee, düz, düz mantık, pratik. <clears throat> Kağıt iple ördüğünüz zaman daha muntazam duruyor tabii. Şu an benim e, pamuklu olduğu için. Ee, şimdi arkadaşlar istediğiniz boyutta zincir çekebilirsiniz. Ben e, bu boyutta göstereceğim size. Siz istediğiniz kadar ekleme yapabilirsiniz. İlk, ilk çektiğim zinciri saymıyorum arkadaşlar. Onu saymadan üzerine on üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç. <clears throat> Zincirlerinizi çok bol çekmeyin. İlk zincire değil, şöyle göstereyim. İlk zincire değil, ikincisinin içine toplamda toplamda dört adet sık iğne yapıyorum. üç, dört. Sonra her birinin, bakın şu şekilde göstereyim, tek katına olacak şekilde birer tane sık iğne yapıyorum. Her birinin tek katına. Karşıda kalan katlara dönüşte sık iğne yapacağız. Hızlı bir şekilde devam edeyim ben. Sonda bir tane ilmeğimiz kalacak. Evet, onun içerisine bir tane daha yapmam lazım. Evet, sondaki ilmeğin içerisine toplamda beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, bir, iki, üç, dört, aynı boşluğa beş tane yaptım. Karşıda kalan tek katlarına, bakın görüyorsunuz tek katlarını, oralara birer tane sık iğne yapıyorum yine. Şu sondaki çok sıkışıyor. Herkes onu atlıyor. Sayı eksik çıkıyor. Ona dikkat edin. İpimi de bu arada gizliyorum. iki. Her birinin tek katına batıyorum. Birkaç sıra gittikten sonra zaten şu ipliği kesebilirsiniz.
Devam ediyorum. Son kalana kadar hepsine batıyorum arkadaşlar. Bakın şurada iki tane var. Tek gibi gözüküyor ama iki tane var. Evet, sonuncusuna da battım. Şimdi başlarken buraya dört sık iğne yapmıştık. Aynı boşluğa bir tane daha batıyorum. Toplamda burayı da beşlemiş oluyorum. Şimdi hemen yanındakinden başlayarak toplamda buraya üç tane aynı boşluğun içerisine üç tane sık iğne yapacağım. Bakın bir, aynı boşluğa iki, tekrar aynı yere batıyorum. üç sık iğne. Hemen yanındakine şuraya tek batıyorum. Yanındakine yine üç tane. bir, iki, aynı boşluğa batıyorum. üç. Devam ediyorum. Her birine bu sefer tek batıyorum. Sıranın sonuna kadar, yani o ilk e, beşli yaptığımız yere kadar her birine tek batıyorum. Her birine tek battım. Bakın şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş. Beşli yaptığım yere geldim. Burada mantık şu arkadaşlar. Buraya tek batacağım. Köşeleri oluşturmak için yanındakine üç batacağım. Aynı boşluğa. Sonraki sıralarda o üçlünün hep ortasına batacağız arkadaşlar. üç defa. Tek batıyorum. üç tane yapıyorum aynı boşluğa. Dönüyorum yine her birine tek batıyorum. Şimdi bu sıradan sonra daha e, aklınızda e, kalıcı olacak, oturacak arkadaşlar. Ne demek istediğim daha anlaşılır olacak. Hızlı bir şekilde hepsine tek tek batıyorum.
Bakın şimdi şurada bir, iki, üç battığım yer var. Bu üç battığım yerin ortasına bakın. bir, iki, üç. Şu ortaya her defasında üç batacağım. Üçlü battığım ilmeğin ortasındaki ilmeğe her defasında köşelerde üç batarsanız dikdörtgeniniz oluşur. Bir battım. İkinci ilmeğin içerisine üç tane batıyorum. Yanındakine tek batıyorum. Tek batıyorum. Bakın yine üçlü ilmeğime geldim. bir, iki, üç. Yine ortadakine üç tane yapacağım. bir, iki, üç. Yine sıranın sonuna kadar tek tek devam ediyorum. Her bir ilmeğime bir tane batıyorum. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Bakın yine üçlü ilmeğime geldim. bir, iki, üç. Ortadaki ilmeğe üç tane sık iğne yapacağım. Bakın. bir, iki, üç. Yine bu tarafta buraya geldiğimde şu kısma, tırnağımın ucuyla gösterdiğim kısma üç tane batacağız. bir, iki, üç. Bakın yavaş yavaş köşelerimiz oluşmaya başladı. Şimdi sonuna kadar gelelim. Burada da bitirmeyi göstereyim. Herhangi bir model çıkacaksanız üstüne bu bitirme tekniğiyle de oradan sırayı sabitleyip tekrar yukarıya çıkabilirsiniz. Evet. Başlangıç yerinize iplik takmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bakın nereye geldik? Başlangıç noktamıza. Gördünüz mü? Hemen ipliğimi çıkartıyorum. Arka taraftan şu şekilde arka taraftan tığımı batırdım. İlmeği, ilmeği arkaya aldım. Gördüğünüz gibi çeviriyorum.
Ben bitireceğim için bir ya da iki ilmek zincir çektim. Gördüğünüz gibi. Bu sıraları ördükçe şu köşeleriniz daha netleşecek. Dediğim gibi amaç burada bir, iki, üçlü arttırdığımız yerin bir, iki, üçlü arttırdığımız yerin ortasına, orta noktasına, orta noktasına şuraya üç tane arttıracaksınız arkadaşlar. Kağıt ip çantalarınız özellikle muntazam duruyor. Herhangi bir eğrilik, yamukluk vesaire hiçbir şey olmaz. Bundan sonraki videolarımda da kare, yuvarlak, üçgen tekniklerini göstereceğim sizlere. Umarım yardımcı olur. Kolay gelsin.